Dr. Vernazza, welcome.
Welcome, Arda, and welcome the whole symposium.
Please,
I'm excited to be here with you.
thank you so much. Please let me start with a huge thank you. Thank you for this privilege. At this moment, I feel so special that you're joining HIV 2022 Istanbul. And if I'm not wrong, it's happening for the first time that you are appear at any conference here in Turkey, right?
That is actually true, yes. And I have to say, when you wrote me an email, I was immediately attracted, and I was willing to participate. And this probably has some personal reason, because my father, an Italian, was Italian. He grew up and was born in Turkey, in Samsun at the Black Sea coast. And he spent 30 years in Samsun, and there he met my mother, a Swiss woman. And so my sisters were born in Samsun, and so we have a lot of connections and roots, and my mother was always cooking Turkish food, and so I'm quite related with Turkish. We had also friends with family, so it's exciting to have now, so after so many years, the possibility to come back and talk to you. So it is a privilege to have this honor to be selected as a speaker here. Thank you.
Thank you so much. I mean, these words are just amazing for me. Actually, I was planning about to ask these details, ask that details, but you already talked about that because I always call you as one of my hero, not only for me, but for entire community, global HIV community. But I had no any idea about your Turkish background or let's say Turkish people. It was great surprise. So I want directly jump to Swiss Statement, but before the Swiss Statement, actually, then we will talk about the Swiss Statement. What was the atmosphere like when you and your friends prepared the Swiss Statement, and how did the idea of the statement work come about?
Yani nasıl böyle bir fikir ortaya çıktı onu sorayım.
Yeah, maybe you need to know that in the early 90s, I started to get interested in my research field to understand why a person who is HIV infected will transmit the virus while many others do not do, because they have not protected sex without condoms.
Belki önce şunu söylemek lazım. 90'ların başında araştırmalarımda HIV ile enfekte bir kişinin nasıl virüsü bulaştırdığını ama bazılarının da
So
partnerleriyle korunmasız seks yapmalarına rağmen neden bulaştırmadıklarını anlamaya çalışıyordum.
my research question, and I started to get interested in HIV scene and trying to correlate that with transmission, and that was sort of And then I suddenly was the situation that we
Yani bu benim merak ettiğim bir konuydu ve araştırma konularımdan bir haline geldi. Arkasından HIV alanında bulaş riskini araştırıp burada bir korelasyon oluşturmaya başladım.
Daha sonrasında pek çok çift vardı. Yani erkek partnerin HIV pozitif olduğu, kadının negatif olduğu ve çocuk yapmak istedikleri dönemde. Ve yani spermde enfeksiyon olup olmadığına bakabilir miyiz, bunu anlayabilir miyiz diye sorulmaya başlanmıştı. Daha sonrasında bu washout dediğimiz uygulama uygulanmaya başladı. O zaman sperma ile birlikte çalışmaya, meniyle birlikte çalışmaya o kadar deneyim kazanmıştım ki bir araya gelip meslektaşlarla daha iyi bir metodoloji oluşturmaya başladık. Ve aslında İsviçre'de HIV pozitif partnerin çocuk yapabilmesi için böyle uygulamalar başlandı. Bütün bu hastaların meni ve sperm sample'ları, numunelerini incelemeye başladık daha sonrasında. 2000'li yıllara geldiğimizde gördüğümüz çiftlerin arasından dölleme için veya işte gebelik hazırlığı planı yapılması için bize gelenler üzerinde erkek partnerin analizlerini ve numunelerini inceledik ve şunu fark ettik. Menide, spermde hiç HIV virüsü yoktu. Çünkü o zaman hepsi tam baskılayıcı antiretroviral tedavi kullanıyorlardı. Ben bu noktada her çiftle bunu konuşmaya başladım. Onlara dedim ki, bugün eve gitseniz ve korunmasız cinsel ilişkiye girseniz, eşinize HIV bulaştırma riskinizi ne kadar görüyorsunuz diye sormuştum. Bu arada bütün bu yanıtları belgeledim ve beni gerçekten şaşırtan şey de işte bu oldu. Çoğu şöyle dedi. %20, %50 mi olur diye yanıtlar geldi. Genellikle erkek partner, yani enfekte olan partner daha, yani riski olduğundan daha yüksek tahmin ederken kadınlar belki 5'tir, %10'dur diyordu. Ama erkekler böyle hep %50'dir veya işte daha yüksektir diyenler oldu. İşte öyle bir şey yaparsam %100 bulaşır diyenler bile olmuştu. İşte yani başlangıç noktası bu oldu benim için. Dedim ki yani bu bireylerin aklında kendi bulaşıcılıkları, kendi infektiviteleriyle ilgili yanlış algılar var. Yani kendilerini çok bulaştırıcı görüyorlar. Bizim araştırmalarımız, yaptığımız bütün laboratuvar analizler, bütün bu alandaki çalışmalarımız bize bunun tam tersini gösteriyor. Yani böyle bir risk olmadığını gösteriyor.
Ayrıca böyle bir raporlanan vaka da yoktu. İsviçre'deki meslektaşlarımla kolaborasyon içinde, hatta Bernhard Herschler o zaman Cenevre'den en önemli isimlerden bir tanesiydi. Hep birlikte bu fikri biraz daha öteye götürdük ve bunun üzerine eğilmemiz gerektiğini düşündük. Sonra Halk Sağlığı Departmanı'ndan bir beyefendi ve halk sağlığı alanında da çok bilgili bir bireydi aslında. O etik açıdan yaklaştı. Dedi ki yani bu kişilerin yanlış bir algıya sahip olduklarını düşünüyorsanız ben sizi desteklerim. Böyle bir bildiri yapmak isterseniz etik açıdan ben sizi desteklerim dedi. Yani böyle bir durumda, böyle bir ortamda yapıldı bu bildiri. Tabii bir yerde evet bunun belki bir karşılık bulabileceğini, karşı çıkanların olabileceğini düşünürken öte yandan etik olarak da kendimizi buna mecbur da hissettik. Bütün çalışmaları inceledik, epidemiyolojik çalışmaları özetledik, biyolojik çalışmaları özetledik. Antiretroviral tedavilerin kandaki HIV yükünü azalttığını biliyorduk zaten ve birçok çalışmada hem kadınlarda genital sekresyonda hem de meni üzerinde HIV'in varlığına ilişkin çalışmalar vardı. Tam baskılayıcı tedavi alan birinin enfekte edecek bir virüse sahip olmadığını zaten bize gösteriyordu bütün bu araştırmalar genital sekresyonlarda. O zaman HIV ile ilişkili konulardaki İsviçre Komisyonu'nun başındaydım ve paydaşlar vardı orada. O grubun aynı zamanda medikal bir alt birimi de vardı. Yani bu bildiri için medikal temeli de hazırlıyorlardı onlar o sırada. Yani hepimiz grup olarak önleme meseleleri üzerinde ve çalıştık. Yani sadece tabii ki tıp tarafında değil, hukuki meseleler üzerinde de paydaşlar çalıştı ve hep birlikte
Make decisions that we have to do this.
bunu yapmamız gerek, bunu duyurmamız, bu bildiriyi yapmamız gerek diyerek karara vardık. Tabii ki formülasyonunu ben yaptım, ben ön ayak oldum, metne dökülmesini sağladım.
I think that was an important
Ama bence Önemli bir konuydu bu. Çünkü bütün taraf, yani bütün taraflar, bütün kurumlar aynı fikirdeydi. Herkes evet bunu duyurmak gerek diyordu. Belki her birini ikna etmek 2 senemi almış olabilir ama doğrusu buydu. Yani bu bildiriyi duyurduktan sonra, bunu açıkladıktan sonra herkes katıldı bize, destekledi İsviçre'de. İşte bu yüzden bu şekilde İsviçre'de başarıya ulaştık diyebilirim. Dediniz ki herkesi ikna etmem, meslektaşlarımı bir araya toplamam 2 senemi aldı. Bildiriden sonra da çok da tepki aldınız. Peki olumlu, olumsuz ne gibi tepkiler aldınız bu bildiriden sonra? Çünkü biliyorum ki olumlu bildiriler, tepkiler de var ama çok ciddi negatif tepkiler de aldınız. Yani buna bilimsel muhafazakarlık mı diyelim, ne diyelim? Bu bildirimi yaptıktan sonra neler yaşadınız?
I am aware of dual reaction.
Evet, yani iki türlü olumlu ve olumsuz reaksiyonlar vardı.
I didn't take the conflicts too much, or conflicting statements were.
Ben şahsen hani çok çelişen reaksiyonları çok fazla dikkate aldığımı söyleyemem ama evet,
Every country was oppose what we decided.
her ülke neredeyse bizim karar aldığımız İsviçre için ön ayak olduğumuz konuya karşı duruyordu. Ve aslında bu
The Swiss
işin biraz da olumlu tarafı. Yani İsviçre'de bu HIV alanında çalışan İsviçreli hekimler, bütün hekimler demiyorum, HIV alanında çalışan hekimler bunun arkasındaydı, bunu destekliyorlardı.
the HIV,
Ve hastalarını da bizim önerdiğimiz bu şekilde bilgilendiriyorlardı. Esas önemli olan buydu. Yani herkes artık,
patients realized
herkes derken hastalar şunun farkına varmıştı. Bir dakika, ben partnerim için bir tehlike arz etmiyorum. Bunu demek aslında olumlu bir reaksiyondu. Yani gerçekten çok güçlü yansımaları oldu, olumlu yansımaları oldu HIV komünitesinde.
people who were affected, friends and family,
Hem HIV pozitif bireyler açısından hem onların dostları, arkadaşları ve etrafındakiler açısından. Ve biraz beni şaşırttı da, yani ben
transmitting the
bunu beklemiyordum. Yani virüsü bulaştırma korkusunun
wasn't
bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Çünkü bu insanlar tam baskılayıcı tedavi alan kişilerdi.
months and years.
Yani aylardır, yıllardır bu tedaviyi kullanmalarına rağmen bu kadar korkuları olduğunu bilmiyordum ve bunu gerçekten anlamış olmaları çok güçlü bir deneyimdi. Yepyeni bir şeydi onlar için. Yani onların ne kadar rahatladığını gördünüz.
As I
Ya demek ki hep korktuğum kadar da tehlikeli değilmişimi görmeleri, anlamaları beni çok şaşırttı. Yani bu kadar fark yaratacağını beklememiştim açıkçası. Olumsuz tarafta da tabii illaki işte bunu hangi kanıta dayalı söylüyorsunuz, elinizde kanıt yok diyenler oldu. Hani vakit olsa o kanıtları da konuşurduk tek tek ama işte kişinin enfeksiyöz olup olmadığını, bulaştırıcı olup olmadığını söyleyebilecek kadar kanıtınız yok diyen oldu. Biri dedi ki kanıt yok, böyle bir şey söyleyemezsiniz dedi. Bir de esas tehlikeli olan grup var ki onlar da şöyle söylediler. Doğru, katılıyoruz dediklerinize ama bunu sakın söylemeyin hastalara veya HIV komünitesine çünkü belli olmaz dediler. Kötü şeyler yapmaya başlarlar, neme lazım diyenler oldu. Ve bütün bu önleme çabalarımızı siler götürür diye tepki verenler oldu. Çok hatalı bir görüştü bu. Çünkü aslında tam tersi oldu. Yani biz HIV kohortumuzda şunu gözlemledik. Biz bu bildirimi yaptıktan sonra antiretroviral tedaviye başlayanların sayısı çok ciddi arttı. Yani ilk başlarda ART kabulü %20'lerde, %30'lardayken ART kullananların oranı bu kadarken ya işte benim CD4 sayımda bir problem yok, ilaç kullanmama gerek yok derlerken yeni bir motivasyon kazanmış oldular ve bir anda bir yıllık bir süre içerisinde tedaviye başlama oranı, tedavi kabul oranı %90'ın üstüne çıktı. Yani bu kimsenin gerçekten öngöremediği bir şeydi. Yani hiç kimse HIV ile yaşayan bir birey için bunu bulaştırma korkusunun ne kadar korkutucu olabileceği, ne kadar güçlü olabileceğini kimse öngörememişti. Çok rahatlamışlardı. Benim de beklediğimin çok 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 ötesinde oldu. Evet, bayağı enteresan. Yani tekrar tekrar da okudum bu hikayeyi ve CDC bile aynısını söylemiş. Yani evet doğru ama söylemeseniz mi acaba diye bir tepki verilmiş. Belki de HIV 2022 İstanbul'da sizin burada olmanızın da sebebi bu. Çünkü bizim komünitemizde de bazı hekimler aynı şeyi söylüyor HIV'le yaşayan bireylere. Yani işte Alison'ın söylediği gibi herhangi bir mazeret yok. Risk sıfır, risk sıfır dememize rağmen. Tabii daha sonrasında B eşittir B'den konuşacağız ama ondan önce benim bir sorum daha var. Siz dolaylı olarak bunu cevapladınız. Yine de sorayım. HIV tarihinde devrim yaratacak bir şey olduğunu öngördünüz mü bu bildirinizin? Hayır, öngöremedim.
Yani uluslararası yansımalarını hafife almıştım. Açıkçası böyle bir şey beklemiş olsaydık İngilizce yazardık zaten ilk bildiriyi. Almanca ve Fransızca yazdık. Yani İsviçre'deki ana diller bunlar biliyorsunuz. Kendi ana dillerimizde yazdık. Harika bir yanıt oldu. Çok teşekkür ederim yanıtınız için. Peki B eşittir B'den bahsedelim biraz. B eşittir B kampanyasını nasıl görüyorsunuz? Yani aslında hani İsviçre'deki sizin eforlarınız olmasa B eşittir B olmazdı desem ne dersiniz? Katılırım. Çünkü Bruce Richmond bana ulaştı ilk başta. Yani böyle bir fikir geldiğinde B eşittir B belirlenemeyen, bulaştırmayan kampanyasını ilk bu tasarlamaya başladıklarında benimle temasa geçti. Güzel aramızda da bir alışveriş oldu, bir ilişki oldu bu bilgi alışverişi bağlamında ve aslında yıllardır hali hazırda İsviçre'de böyle bir deneyime sahip olmamız, İsviçre'deki HIV kohortunda bunun takibini yapmış olmamız çok kıymetliydi. Yani yıllar, aradan geçen yıllarda da hiçbir şekilde bir bulaş gerçekleşmemiş olması bize çok güven vermişti zaten. Bu da belirlenemeyen, bulaştırmayan kampanyasını çok destekler oldu. Yani öylesine birinin söylediği bir şey değildi bu. Yani bütün komünitenin gördüğü, bütün ülkenin gördüğü, kohortta da kendini gösteren, hiçbir risk olmadığını, hiçbir bulaşın olmadığını gösteren veriler de vardı bunu destekleyen. 2018'de zirvede birlikteydik, belirlenemeyen, bulaştırmayan zirvesinde ve çok da hani mutlu olduğunuzu hatırlıyorum. Biraz da duygusaldınız. Sizi bu kadar duygusal kılan ve sizin bu belirlenemeyen eşittir bulaştırmayan kampanyasında mutlu eden nedir anlatır mısınız? Bu benim çok ilgimi çeken de bir konu. O yüzden soruyorum. Çok güzel bir andı bu. Yani bir bilim insanının belirlenemeyen eşittir bulaştırmayanı gördüğünde tekrar böyle gözlerinin dolması, duygulanması bizi çok etkiledi. Şimdi benim gözümden bakmanız lazım biraz. Ben İsviçre'deyim, çalışıyorum, hastaları görüyorum, ihtiyaçlarını, sorularını görüyorum.
Buna karşılık bir cevap geliştiriyoruz ve ilk başta bunu İsviçre'deki hekimler ve hastalar için yapıyoruz. Diyoruz ki yaptığımız incelemelere, çalışmalara göre hastalarınıza hiçbir risk olmadığını söyleyebilirsiniz. Yani aslında yaptığımız buydu. Üstünden zaman geçiyor. 2018'de uluslararası camianın Amsterdam'da bir araya geldiğini görüyoruz. Yani kaç yüz insanın karşısında bu tekrardan konu oluyor ve artık gerçekten bunu kabul edebiliyoruz deyip rahatlayan insanların hikayelerini dinliyorsunuz. Bunu görmek o kadar harikaydı ki benim için. Yani belki de bu bildiri sayesinde insanların hayatı çok değişti. Ama bir yandan da aradan 10 sene geçmesinin bir üzüntüsü vardı. Yani milyonlarca insanın artık bunu kabul edebilmesi 10 sene geçmişti. Yani çünkü sadece HIV'le yaşayan bireyler olarak düşünmeyin. Partnerleri, etrafındaki insanlar, sevenleri, komüniteleri için de geçerli bu. Yani hem hüzünlü hem de mutlu bir andı benim için. Ama evet, çok etkilendim diyebilirim. Gerçekten bir ayakta alkışlama durumu vardı ve benim çok alışmadığım, beklemediğim bir şeydi. Hiç hani bunu öngörerek yola çıkmamıştım. Bazen zor olabiliyor. Evet, yani sizin gibi bir bilim insanının komünite dostu olup HIV'le yaşayan bireylerin durumunu anlayabilen biri olması, bu kadar yakın durması herkes için çok önemli. Daha genel bir sorum olacak. Bir karşılaştırma yapacak olsanız, yani sizin HIV alanında çalışmaya başladığınız zamanla şöyle bir geri dönüp baksanız, bu bütün bilimsel gelişmeler vesaire hakkında ne anlatırsınız? Yani uzun zamandır çalışıyorsunuz. Daha genel bir soru sorayım böyle.
Started when I, in 1985,
1985'te
as a young physician, 29 years old,
29 yaşında genç bir hekim iken bir HIV kliniğini kurdum. Benim böyle bir görevim vardı. Bu görevi vermişlerdi ve şöyle bir durum düşünün. Benden daha genç hastalar geliyordu ve maalesef bu süreçte kaybettiğim çok sayıda da hasta oldu. Yani 80'lerin sonunda neredeyse her hafta bir hastamın öldüğü haberini alıyordum. Gerçekten çok etkiliyor insanı.
Bu arada yani HIV ile yaşayan hastaları ele alacak hekim bulamıyordunuz. Kimse yaklaşmıyordu bu göreve, istemiyordu. Garip garip tavırları oluyordu. Hiç detaylarına girmek istemiyorum şu anda. Ve yaşama farklı yaşamlardan gelen, bazen uyuşturucu madde kullanan hastalarımız oluyordu. Farklı beklentileri, farklı yaşamları oluyordu. Umut verebilmiş olmak benim için en önemli şeydi. Yani o kadar süre bu kadar olumlu gelişmelerin meydana gelmesini görmek de beni çok mutlu etti. Gerçekten zor bir zamandan geldik. Bu bahsettiğim tarihten sonra bir 10-12 sene sonra artık şunu iyi biliyorduk. Yani bu virüs çok hızlı replike oluyor ve tam baskılayıcı bir tedaviye ihtiyaç var diyorduk. Bu çok gerçekten hepimizi de çalışma şeklini ve anlayışını değiştiren bir şey oldu. İlaçlarımız daha güçlü hale geldi ama tabii yan etkiler vesaireyle uğraşmak da gerekiyordu. O da başka bir tarafı ama bu İsviçre'de bizim bildirimiz bütün sistem açısından devrim yaratan bir şey oldu. Dedim ya, yani insanlar kendileri için ve partnerleri için iyi bir şey yapabileceklerini düşünerek tedaviye yaklaştılar, tedaviye kendilerini yakın hissettiler. Artık bu alanda çalışan hekimleri de rahatlıkla bulabiliyoruz. Daha çok bu alanda çalışmak isteyen hekim olduğunu görüyoruz. Ama sadece hani ilaç vermek, yazmak için değil de hastalara yardım etmek yaklaşımıyla çalışan hekimlerin sayısının arttığını görmek isterim tabii. Şimdi HIV kürünü ne zaman göreceğiz diye hep bir merak var. Ne düşünüyorsunuz? HIV ilaçları ve kürü ile ilgili çalışmalar nasıl gidiyor? Bu tarz soruların cevabı gerçekten bekleniyor ve sizden olumlu bir şey duymak veya yani her önde gelen hekimden olumlu bir şeyler duymak istiyor katılımcılarımız. Bir 10 yıl kadar önce şöyle demiştim. Ben emekli olduğum zaman HIV kürü bulunmuş olur gibi bir şey söylemiştim. Maalesef olmadı henüz. Yani çalışıyorum ama resmi olarak emekli oldum. Yine de ilgimi çekiyor hala alandaki gelişmeler ve biz hala bir takım çalışmalarda planlıyoruz. Ben inanıyorum bunun mümkün olduğuna.
Zamanı doğru tahmin edememiş olabilirim ama yakın zaman, yani bunun geleceğine inanıyorum. Yakın zamanda Alman grubunun bir çalışmasını okudum. Makalede tedaviye çok erken dönemde başlarsanız viral rezervuarı azaltmanın ihtimalinin çok çok yüksek olduğunu vurgulayan tekrar bir çalışmaydı. O yüzden epey umut var, epey çalışma var. Ben hala inanıyorum. HIV komünitesi olarak, araştırma komünitesi olarak da başarıya ulaşacağız bu alanda. Pietro, zamanımız doldu. Son sorumu soracağım. Doğrudan bir soru değil ama bir iyilik isteyeceğim. Dedim ya, hani hem HIV komünitesi için, sivil toplum için yapıyoruz bu konferansı ama sivil toplum HIV komünitesi dostu hekimleri de aslında dahil ediyoruz. Bu videoyu da izleyen hem konferans sırasında hem sonrasında çok kişi olacak. Bazı şüpheli hekimler, şüphe duyan hekimler var. Tamam, belirlenemeyen eşittir bulaştırmayan diyoruz ama siz yine de kondom kullanın. Ya onu çok da çok da söylemeyin, duyurmayın diye düşünen kişilere doğrudan bu hekimlere hitap eder misiniz rica etsem? Bence HIV'den etkilenen bireyler herhangi bir vakada, hiçbir vakada cinsel temas yoluyla bir bulaş rapor edilmedi. Yani tam baskılayıcı tedavi kullanıldığı sürece bulaştırılan herhangi bir vaka olmadı. Tam baskılayıcı dediğim de bu arada her zaman saptanamayan, belirlenemeyen düzeyde olmasına gerek de yok. Yani bazen 60, bazen 80 kopyaya çıkıyor, bazen azalıyor bunlar. Hiçbir risk yok. Klinik çalışmalarda da, bu randomize klinik çalışmalarda da aynı şey gösterildi. Yani kişi tedavi aldıktan sonra viral yükün belirlenemeyen düzeyde olmayıp biraz yüksek olması bir şey fark ettirmiyor. Yani doğru şekilde baskılandığı müddetçe risk yok.
Yani olabilir diyenler var. Tamam, yani hiçbir zaman asla asla diyemiyoruz ama risk o kadar düşük ki yani gündelik hayatımızda başımıza gelebilecek herhangi bir riskten o kadar düşük ki yani trene biniyoruz, arabaya biniyoruz. Bu riskler çok çok daha yüksek bu bulaştırma riskinden. Nasıl teşekkür etsem bilmiyorum. Yani keşke mümkün olsa sarılabilsem şu anda. Ben çok ayrıcalıklı hissediyorum. Hem kendimi hem Türkiye'deki HIV komünitesine çok çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim Arda. Dinleyen herkese de teşekkür ederim. Güzel bir gün geçirmenizi dilerim.